Aa, durdu.
Evet, herkese merhaba.
Başladı mı?
Afiyet olsun.
Merhaba kardeşim. <laughs>
Gel gel.
<laughs>
Öyle olmaz.
Öyle değil mi? Bu, aa, özür dilerim. Muzmuş elimdeki.
Biraz adab öğren oğlum ya. Biraz adab öğren.
<laughs>
Evet.
Abi hayatımda ilk defa kafam güzel oldu. <laughs>
Hayaller Çanakkale Yeni Kordon, gerçekler İstanbul Acıbadem.
<laughs>
Enver'in evindeyiz. Solumda eski kardeşim ve arkadaşı Deniz Çetintaş, namı diğer Bebiş. Sağımda da benim en eski arkadaşlarımdan ve annemden sonra en uzun <laughs> yaşadığım, aynı evde en uzun yaşadığım arkadaşım Enver Yılmaz.
Evet.
Bir 15 yıl yaşadık herhalde.
Ama ben de fahri olabilirim sizle.
Tabii.
Gelip gitmeler bilmem neler falan.
Evet. <laughs>
Evet ama Bebiş misafir sevmez.
<laughs> O sevmez.
Evet. Bebiş misafir sevmez.
<laughs>
Kel kafalarına vurur.
Aynen.
Bebişim, iç yavrum. Oh yarasın.
Oh, kardeşim benim.
Kardeşim, yüzüm de görünsün. Ha.
Hı.
Yeter şimdi.
Kadehimi bütün Bayburun, Murat, hepinize kaldırıyorum dostum.
Evet. Tamamla, tamamla. Oo, bir saniye. Evet, ha, tamam.
Evet.
Hı.
Sanal güvenlik, Bayburun, hepinize kaldırıyorum şerefe.
<laughs>
Sanal Güven Mustafa.
Evet.
<laughs>
Evet, bugün ne konuşalım, ne istiyorsunuz?
Evet. Ama buradan Çanakkale'ye selam gönderelim.
Kime? <laughs> Mehmet Yanardağ.
<laughs>
<laughs> Benden daha Çanakkale'li Mehmet Yanardağ.
Evet.
Yanar olan.
Yanar oğlan.
<laughs>
Ay Allah. Evet.
Evet, ne hakkında konuşmak istersiniz?
Bilmiyorum.
Vallahi kanka aç bir konu tartışalım.
Mesela senden konuşabiliriz.
Evet.
Olur.
Deniz eski yönetmenlerden.
Kim kaldı?
Eski
<laughs> Eski yönetmenlerden kim kaldı?
yönetmenler olmayacaktı. Bu yanlış bir tabir oldu.
Bir dönem tabii hala yönetmen de Kısa Denizler'dik. Çok kısa film vardı.
Evet.
Bu arada
Evet.
Çok kısa. Çok kısa filmi var.
internette, YouTube'da çok güzel kısa filmleri var. Deniz Çetintaş kanalına abone olursanız YouTube'dan film, özellikle bir onun Oyuncu diye bir filmi var.
Evet. Harika.
Rahmetli bir abimiz de oynuyor.
Oğuz.
Ünlü
Oğuz Oktay.
Evet. Oğuz Oktay.
Oğuz Oktay. Çok iyi oyuncudur o da.
Ay Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onun ruhuna da bu arada.
Onun ruhuna içelim hadi.
Ha.
Allah'ım ya.
Bu arada bugün Enver'in de annesinin 4. yıl dönümüymüş.
Evet.
Bütün ölmüşlerimizin ruhuna afiyet olsun, yarasın, şifa
Evet.
Eyvallah.
olsun gidenlere.
Şifa. Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun.
Aynen.
Filmlerini izleyebilirsin. Yani
Evet.
Evet.
madem böyle hani bir konumuz yok. Sen anlat, sinemadan konuş bize.
Ama ben söyleyeyim sana. Deniz'in mesela bir tane filmi vardı.
Heh.
Madde bağımlılığı ile ilgili. Tabii alkol yoktu işin içinde. Değil mi?
Uyuşturucu galiba değil mi?
Evet. O de mesela ondan bahsedebilir Deniz biraz.
O ha.
Ver anlat bakalım.
Hatırladın mı Deniz ismini?
Uyuşturucu satıcısına aşık olmuş bir kızın öyküsünü.
Ha, öyküsü müydü? Neydi? Biraz açıklar mısın bize? Bize
Ya uyuşturucu satıcısına aşık.
Adı neydi onun?
Yıkıntı düşler.
Yıkıntı Düşler. Bak ismi de güzel. Yıkıntı Düşler.
Sen sinema hakkında biraz hani
Evet.
Yani evet.
kendi tarzın hakkında biraz konuş bakalım.
Ya şimdi hani sonuçta sinema çok büyük bir yelpaze. Yani hani şey.
Oo kardeşim içelim o zaman. <laughs>
<laughs> Ya büyük bir yelpaze.
Evet.
Herkes film çekmek istiyor. Herkes bir şeyler yazıyor. Herkesin bir gözü var.
Sen peki neredesin? Boş ver şimdi herkese. Senin bakış açın ne?
Vallahi
Yani bu şey.
İşe atlayın baba. <laughs>
Tamam olur.
kanka şu pandemi sürecinde hiçbir yerdeyiz.
Hepimiz öyleyiz canım.
Ama pandemi sürecinde hiçbir yerde de olmamamızın demek değil ki senaryo yazmıyoruz değil. Yazıyoruz.
Ha bir şeyler yazıyorsun.
Ha, uzun metraj yazıyoruz, evet.
Uzun metraj. Güzel.
Onu da inşallah beraber çekeceğiz.
Ne? Olur. Daha başka projelerimiz de var. Şu an aramızda olmayan Murat'ın. <laughs> Özellikle Bebiş'e bir rolü var.
<laughs>
Sürpriz olsun. Söylemeyelim. Bozuluyor çünkü. <laughs>
Senden bahsedelim Cihan. Çanakkale'de ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Vallahi ben şu an işte tiyatro bitince Çanakkale'ye döndüm. Malum pandemiden. Lokantaya gittim. Tiyatro kapandı. Lokanta da kapandı. Şu an hiçbir iş yapmıyorum. İşte oyunculuk adına ne yaptım son 8 aydır? Mart'tan beri. İstanbul'a 4. gelişim bu. İlk gelişim Haziran'da bir reklam filminde oynadım. Onun için geldim. Sonra tiyatro için geldim. İBB'nin bir tiyatro oyunu için.
Ya kafam çok manyak çalışmaya başladı.
Sonra bir internet dizisinde oynadım. Şubat'ın 15'i gibi yayınlanacak. Buradan haber veririm, izlersiniz.
Niye?
Bu şimdi de yine tiyatro projesi için 2 günlüğüne geldim. Yarın Çanakkale'ye dönüyorum. Yani aslında kötünün iyisi. En azından bir 4 proje yakaladım.
Güzel.
Hani bana yetecek maddi şeyi de oldu.
Güzel güzel.
Devamını diliyorum kardeşim. Devam.
Eyvallah, eyvallah. Yani nispeten kötünün iyisi. Hani şu çöl ortamda en azından biraz hani maddi kazanç da oldu.
Ya Cihan bir şey söyleyeceğim şimdi.
Bak kafam feci çalışmaya başladı dedi.
Hadi anlat bakalım.
Hadi anlat bakalım.
Kafam feci çalışmaya başladı.
<laughs>
Cihan bir fikir buldum ya.
Evet. Ne?
Yani şu anda bu videoyu çekerken çok iyi bir fikir buldum.
Hayırdır?
Neymiş?
Yani şimdi bunu videoda açıklasam mı açıklamasam mı bilmiyorum yani.
Açıklayabilirsin ya.
Kapabilirler.
Kanka bak şimdi. Mesela sabahtan beri oturuyoruz
Çalabilirler. Evet.
Aha.
burada. Hiçbirimiz sohbet edemedik.
Senin yüzünden.
Evet.
Ya senin yüzünden değil.
Ama maç vardı.
Bak hayır, maç
Evet.
Fenerbahçe maçı vardı.
vardı.
Maçı izledik.
Maçı geçtim.
Hayır.
Normalde de yine muhabbet edemiyoruz. Şu anda bak video çekmeye başladık. Dikkat edersen muhabbet etmeye başladık.
Yemek yapıyorduk yavrucuğum.
Anladın mı fikri?
Yabancı.
Fikir güzel ama sadece şöyle bir parantez açacağım. Geldiğimizden beri eve önce yemek yaptık. Tam yemeği yerken Fenerbahçe maçı başladı.
Evet.
Şimdi anca muhabbet etme hakkım oldu.
Ama yok yani benim fikrimi anladın mı? Yani bizim
Sonra sen o maç esnasında bir saat telefonda konuştun orada.
Anladım canım. Aa bu arada
bir saat değil yani. Bu kadar abartmayalım lütfen.
Evet ve bir saat konuştun. İlk önce arka tarafa gittin.
Ya bir saat oğlum, bir saat değil lan, bir saat değil ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar ya bir saat değil ya.
Sen bir... Tamam neyse. Evet sen ne anlatıyorsun onu söyle bakalım. Ne geldi aklına?
Şimdi yani bu
Ha sen yabancılaşma ile ilgili bir şey herhalde senin söylediğin.
yabancılaşma değil ya.
Çünkü hayır, biz hepimiz ayrı dünyalardaydık.
Ya çok farklı bir şey oldu. Yani şimdi mesela diyelim ki her şey dijitale kaydı. Yani her şey
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
internette, her şey YouTube'da, her şey bilmem ne de.
Şöyle diyelim mesela önceden
Yani mesela şimdi YouTube'da konuşuyorsun, Instagram'da konuşuyorsun, Facebook'ta konuşuyorsun.
konuşturmadı. Neyse.
Çok özür dilerim.
Yok yok yok.
E şimdi yüz yüze geliyorsun, hiçbir şey bulamıyorsun konuşacak.
Evet.
Niye ki canım, anlatacak bir sürü şey var.
Var abi işte konuşacak bir şey. Bizim daha ortamımız olmadı. Yemek yaptık. Maç izledik. Şimdi muhabbete başladık.
Bak, bak içerken yudumlarken tamam mı?
Ve
Abi bu kadar hızlı içmeyin.
Aklıma fikir geldi.
ama biz
Bu kadar hızlı içmeyin bozar ha.
bu arada Enver çok içki içer.
Yok ya, hızlı içmiyorum.
Kendisinin şu anda 10. dublesi.
Yok ya, ikinci kadehim bu benim.
Kader. Peki Enver biraz da senden konuşalım. Sen neler yapıyorsun? Şimdi bu arada çoğu kişi bizi tanıyor ama benim
Ha, çoğu kişi bilmez.
Ha,
sizi tanımayan takipçilerim de var.
öyle mi?
Onlar sizi tanımıyor. Biraz kendinden bahset bakalım.
Evet ama Deniz bahsetmedi kendinden. Ben
Bahsetti, onun
Bahsetti.
evet.
filmci yönünü konuştuk.
Yani
Seni de konuşalım.
Aa, Enver'i de konuşalım. Enver de eski bir tiyatrocu.
Benim mesela şöyle diyeyim. Benim iki yönüm var.
Eski.
Ben bir işim olmadığı zaman biraz lokantalarda çalışıyorum.
evet.
Bana ek gelir oluyor. Ya işim olmadığı zaman demeyeyim, yanlış kelime oldu. Hem lokanta sektöründe biraz çalışıyorum ablam vasıtasıyla. Hem de asıl işim tabii oyunculuk. Deniz yönetmenlik yapıyor. Aynı zamanda elektrik işleriyle uğraşıyor.
Aynen.
Enver de namı diğer
Ne yapalım? Düştüğümüz durum. <clears throat> Arkadaşlar düştüğümüz durumlara bakar mısın?
yapacak bir şey yok. Hayat şeyi böyle yani.
Yapacak bir şey yok yani. Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
İçimizde en rahat Enver.
Evet.
Kadıköy Belediyesi'nde sanat kültür işleri.
Yani kamu kurum. Evet.
Evet Enver.
Bir şey olmaz ya, korkma.
Tamam neyse. Ben bir kamu Yok aşk olsun.
Ya kötü bir şey. Belediyeyi kötüleyen bir şey demiyoruz ya.
Ben bir kamu kuruluşunda çalışıyorum diyecektim. Sen açtın.
Kültür merkezinde.
Evet, ben bir kamu kuruluşunda çalışıyorum.
Kültür merkezinde.
Halkla İlişkiler servisindeyim ama onun dışında tiyatro ile ilgili çalışmalar da yürütüyoruz orada.
Evet, Enver'in bir sürü öğrencisi var. Her yıl yeni oyunlar çıkartıyorlar.
Evet. Ama bu yıl ve geçen sene
Tabii şimdi pandemiden dolayı.
Ha, bu arada benim de eğitimci yönüm var.
bıraktık onu.
Ben de okulda çalışıyorum yani.
Ha evet. Evet evet.
Tabii ki Deniz de öyle.
Ha Deniz'in bu arada oyunculuk boyutu da var. Bak onu söylemedim, pardon. Kendisi aynı zamanda zaten benim Deniz'i bu arada Enver'i 2000 yılından beri tanıyorum.
Deniz de aynı da 2002.
Deniz'i de herhalde 2002'den beri ilk tiyatroda tanıdım. Ben onu ilk tanıdığımda Avam Tiyatro'da oynuyordu. Daha sonra ben de dahil oldum. Ama biz aynı dönemler oynayamadık Avam Tiyatro'da.
Evet.
O çünkü Sinan abi.
Buradan rahmetli Sinan abiyi de analım.
Ahmet abi aynen.
Evet.
Çok önemli bir insandı. Avam Tiyatro'nun kurucusu ve devam ettireniydi.
Neydi siz bir oyunun ismi senin de Bülent orkestra durmadan çalıyordu.
Orkestra durmadan çalıyordu. Ha Bülent Çolak oynuyordu.
Aa,
O şey vardı, Özlemler vardı.
çok güzel bir oyundu. <laughs> Sahnenin ortasında koca bir vajina vardı.
<laughs>
Ama yani temsil ettiği çok güzel. Hani bir fabrika.
Evet, bir fabrika.
Bir fabrika, evet.
Yani onu simgesel olarak hani fabrikayı bir vajina gibi üretim yeri.
Ya öyle bir film, öyle bir oyun bir daha Türkiye'de oynanmaz ya.
İlginç bir hayal, ilginç bir tasarımdı.
Öyle bir şu
Ya
Taşlayacaklardı size.
koşullarda
o dönem için yani 2003'te bence müthiş bir şey.
o dönemli için çok çok şey.
Çok şey ya.
Şu an zaten Türkiye değişik bir yere gidiyor.
Yani
Yani tiyatro değil de Türkiye değişik bir yerde.
evet.
Bilmiyorum onu hani sahnenin ortasına koca bir vajina koyarsanız bilmiyorum.
Artık öyle canlı performanslar olacak mı diye de düşünüyorum aslında ya.
Koyulabilir tabii de.
Hani ben artık düşünüyorum, şunu düşünüyorum yani.
Ya Sinan abi gibi düşünen bir adam yok ya.
Öyle canlı performanslar olacak mı yani?
Çok farklı bir adamdı ya.
Onu düşünüyorum yani.
Hı hı.
Fatih Terim'e de çok benziyordu kanka ya.
Vallahi ya.
Hı hı.
Benziyordu yani.
Ha? Değil mi?
Çok canlı performanslar vardı.
Uğur'cum selamlar. Bu arada canlı telefon geldi.
Yandan. Evet, yandan duruyor profil.
Uğur'cum selamlar. Ha?
Yandan da profil veriyor.
Aa.
Kardeşim selamlar.
Evet, canlı yayınımıza Uğur da katılıyor.
Evet, Uğur'u da katıyoruz.
Uğur'cum, şu an Uğur da Enver'in öğrencisi. YouTube videomda yer alıyorsun. Uğur da hem memur hem de oyunculukla uğraşıyor.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, sağ ol.
Selamlar. Ne yapıyorsun, iyi misin? Burası ha. Aa, üzgünlesin. Selam söyle.
Evet bebiş. Sonra?
Ha, şimdi benim anlamadığım bir noktalar var yani.
Oradaki arkadaşa da selamlar.
Şimdi hani anlamadığım
Hı.
Selamlar.
şeyler var.
Hı.
Cihan'ım sana sormak istiyorum yani.
Merhaba.
Söyle. Dinliyorum seni. Sen değil mi?
Ya ortak çok tanıdığımız insan var.
Var çok.
Aynen. Ortak çok
Sonra görüşelim mi?
Tabii.
tanıdığımız insan var.
Ha, kapattım.
Şimdi 2002'den beri tanışıyoruz. 19 yıl eder. Ya tabii bir sürü insanlar tanıştık beraber.
Ama tabii ki şöyle bir şey var. Bak şimdi. Mesela Sinan'ı ben senden önce tanıyorum. Daha fikirlerini çok yani ama tabii ki sen benden daha çok vakit geçirmişsindir Sinan'la.
Ama çok büyük fark da yok. En fazla bir iki yıl vardır yani. Tabii. 2-3 oyunda çalıştık beraber.
Sinan'ın şey yönü de çoktur. Sinan bir de ressamdır yani. Daha da aynen
Ressam, filozof, çok
Tabii ya.
aynen yani Sinan öyle bir insandır.
yönlü bir insan.
66.
<laughs> Neyse onu katmayalım.
<laughs>
Hı hı.
Ya bir espriydi bu zaten. <laughs> Bilmiyorlar kimse.
Yani ne?
Kimse bilmiyor 66.
Hı hı.
Ya onun bir tane asistanı var. Şey o da bizim şeyliydi.
Ha evet şey
Deniz Boldaz.
Ay, ay Şener.
Enver tanıyor. Deniz değil Şener Şener.
Şener.
Şener iyi yaşıyor Şener.
Hı hı.
Bir kitap işleriyle falan uğraşıyor ama şu an ne yapıyor bilmiyorum.
Deniz Boldaz'ı görüyor musun? Niye?
Görüşüyoruz.
Hmm.
Deniz'de şey eğitmen oldu. Drama öğretmeni oldu. Bir okulda drama öğretmeni.
Hmm.
Değil mi?
O da
Evliliği devam ediyor Ebru'yla.
Tabii Ebru ile evde.
Evet.
çok enteresan bir çocuk ama ya.
Niye?
Derin bir düşüncesi var şimdi.
Yani.
Neil ve ikisinin derin düşünceleri.
Aa, evet. Neil'da bu arada bir dönem çalışmıştık.
<laughs>
O da bir yönetmen Amerikalı. Neil Fleckman.
Fotoğraflar var. Murat'ın doğum gününe gelmiş. Niye?
Evet evet.
Evet evet.
Çatı katında.
Aha. 2005-2006 falan olması lazım.
Hmm.
Yok. Çatı katı 2005-2006 değil mi?
Ya daha eski.
Hmm.
2007, 2008, 2009. 3 o dönemde.
Hmm. Evet.
Ya da 2006'nın sonuna doğru da taşınmış olabilir
O kadar mı?
Hı hı.
Cihan.
Evet, yavaş yavaş muhabbetimizi bitirelim.
Evet. Sevgiyle kalın.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir akşam. Uzun zamandır görüşmediğimiz üçlü bir araya geldik.
Buradan bütün lakapları taktığım insanların hepsine selamlar yolluyorum.
Evet, Bay Burun.
Bayburun, Sanal Güvenli Güvenlik, Bodurleys,
<laughs> Bay Güven, Sanal Güvenlik. <laughs> Kazancı
Kazancı Bedi.
Kazancı Bedi, Yanaroğlan,
Bedi. <laughs>
Oğlum.
Çatapat Ayda, Çatapat
Aytaç.
Ay sana çatapat.
Aytaç.
Çatapat Aytaç.
Çatapat Aytaç. Çatapat. Ben onu ilk defa duydum. Öyle mi diyordun sen?
Öyle diyor Çatapat.
Ben yeni taktım şimdi.
Hadi ya.
Muhtemelen Çukur dizisini izliyor, orada var değil mi?
Ya şimdi Aytaç Çukur dizisinde oynuyor ya.
Evet.
Ha.
Ben de Çatapat Aytaç koydum
Çatapat.
Ha, yakıştı ama o yani.
kendime. <laughs> Yakışır.
Vallahi yakıştı. Çok güzel bir isim.
<laughs>
Şişman Tırtıl burada.
Şu an Tırtıl orada kendisi.
<laughs> Bay Babun.
<laughs>
Babun.
Michael Ender.
Sivaslı Şempanze de burada.
Artık daha da iğrençleşmeden bu videoyu bitirelim.
<laughs> Bu videoyu kapatalım.
Hadi görüşürüz bakalım.